Bugün sizlere harika bir çilekli magnolia tarifi yapacağım. Öncelikle 1 litre sütümü tenceremin içerisine alıyorum. Üzerine 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişastamı ekliyorum. Üzerine 1 su bardağı dolusu şekerimi de ekliyorum. Ve ocağımda koyulaşana kadar pişiriyorum. Evet, kremam şimdi pişti, hazır. Şimdi vanilyasını ekleyeceğim sıcakken. Sonra üzerine bir paket krem şanti. Sonra iyice karıştıracağız. Şimdi kremamız pişti. Malzemelerimiz hazır. Bebe bisküvisini robotta çektim. Çileğimi, kivimi, muzumu doğradım. Siz isterseniz sade çilekli de yapabilirsiniz. Sadece muzlu da olabilir. Siz ne seviyorsanız onu katabilirsiniz. Çileklerimi böyle diziyorum. Öncelikle. Çileklerimi dizdim. Şimdi kremamı ekleyeceğim. Çok az bir şey. Sonra bisküvilerimizi ekleyeceğiz üzerlerine. Kapatacak kadar üzerlerine. Sonra diğer meyvelerimi ekliyorum. Böyle rastgele. Sonra yeniden üzerlerine bir kat daha bisküvi ekliyorum. Ve son olarak da bir kat daha kremamızı döküyoruz. En üst katına da çilekli sosumuzdan yapacağız. Şimdi blenderdan geçirdiğim çileğimi kremamın içerisine ekliyorum. Ve iyice karıştırıyorum. Şimdi kremama çileğimi karıştırdım. Böyle bir renk elde ettim. Daha lezzetli oluyor. Ve rengi böyle sunumluğu çok güzel oluyor. Gördüğünüz gibi. Çilekli magnolyalarım hazır. Beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. İnşallah tarifimi çok beğenirsiniz.